İki patlamada e, gözü kaybettik. Üç tane de şehidimiz vardı. Sanırım üç dört kişi de şehit. Bu da biraz ister istemez bir algı oluşturuyor Kamil Baba. Yani e, şehit ailelerinde şu var. Şehit düşürsün diyorlar. Çünkü düştüğü yeri yaktığını çok iyi biliyorlar. Şehit aileleri böyle düşünüyor. Ama şimdi şehit ailelerinin devletin yanında olduğu, sürece destek verdilerini, hani yeter ki başka e, önce aslında bunların şehit aileler ve gazilerle hiçbir bağının olmadığını, hiçbir önemi olmadığını, bunların aslında yıl işte daha yani iki üç gün olmamış millet acısını yaşarken işte burada bir suistimal var, burada bir şey var. Yani şehitlik makamı böyle bir şey değil. iki bin on altıda Elazığ'daki saldırıda, terör saldırısında sağ gözümüzü verdik. Ee, elhamdülillah yine de e, görevimizin başında e, yine bu devletimize, milletimize hizmet etmekteyiz. Ee, bu süreçle ilgili e, söylenecek aslında çok şey var. Yalnız kısaca özetleyerek biz şunu diyebiliriz. Biz sahada olan bir vakıfız. Emşav olarak bir şehit ailelerine, e, evlerine, kendilerini ziyaret ederek onların manevi destek, hukuki, sosyal desteklerde bulunuyoruz. Yalnız e, sadece bununla yetinmeyip onların bir aile sıcaklığında bizi karşılamaları bizi onur ediyor. Bu süreç içinde bizim için çok önemli. Ee, şöyle söyleyebilirim ki Elazığ'da iki yüz otuz yedi tane şehidimiz var. doksan üç tane vazife malulümüz var, yirmi beş tane harp malulümüz var. Biz bunların hepsinin adına e, bir demeç veremeyiz. Yalnız bunun sebebi neden? iki yüz otuz yedi şehidimizin her ailesi, her bir ferdi farklı siyasi görüşlerde, farklı mezheplerde ama ortak kaygısı vatan, devlet ve vatan, e, bu devlet, bu vatan olan insanlardır. Çünkü bu insanlar e, bu ülkeye evlatlarını şehit olarak verdi. Bu ülkeye eşlerini, kardeşlerini, babalarını şehit vermiş insanlar. Bunlar için vatan çok kutsal, devlet çok kutsal, bayrak çok kutsaldır. Bu kutsallıklarına son zamanlarda süreç içinde e, ne yazık ki maneviyatlarına saldırırcasına ister istemez açıklamalar yapılıyor. Bu şehit ailelerini aslında daha çok üzüyor. Şimdi size şöyle söyleyebilirim. Ee, bir kavram var, tamam, süreç içinde sürecin yanlışı da var, doğru tarafı da var. Bunu açıkça söyleyebilirim. Şehit aileleri söylemlerden rahatsız. Sürecin kendisinden değil. Şehit aileleri ve gaziler için APO denen bebek katili her zaman teröristtir, terörist olarak da kalacaktır. Bu ince çizgimiz. Lakin şunu da herkes bilsin ki şehit aileleri her zaman devletine sadıktır. Her zaman vatanı için kalbi atar. Her zaman bayrağı için gerekirse bir şehit daha verirler.
Ortada bir algı var. Bir algı yaratılmaya çalışıyor. Sanki devlet, hükümet e, şehit ailelerine sırtını dönmüş, gazilere sırtını dönmüş. Artık onların e, en yakın ilgi alanlarının P K K olduğunu, bu şekilde kirli böyle bir algımız var. Evet. Bizim için önemli olan şu, ateş düştüğü yeri yakar. Ateş düştüğü yeri yakar. Şöyle bir şey var, e, biz bu sürecin e, olumlu tarafına bakıp artık hiçbir ocağa ateş düşmeyeceğini umut ederek bu süreci destekliyoruz. Biz her zaman bundan yanayız. Biz her zaman bu yüzden devletimizin yanındayız. Devletimizin asla ve asla şehit ailelerini ve gazileri üzecek bir tavırda bulunmayacağından eminiz. Bizim e, tek ricamız şu. Kim süreçle ilgili ne konuşursa konuşsun lütfen şehit ailelerini ve gazilerin üzüleceğini, bunları göz önüne alacak kullandıkları cümlelere dikkat etmelerini istiyoruz. Bizim tek isteğimiz bu. Ve biz barıştan yanayız. Biz şöyle bir şey, suistimal edilmeyecekse bir önceki çözüm sürecinden daha farklı olduğunun farkındayız. Bu suistimal edilmeyecekse, Apo denen bebek katili yine cezasını çekmeye devam edecekse biz bu sürecin arkasındayız. Şehit aileleri ve gaziler olarak e, devletimizin yanındayız. E, fazla can kaybı yaşanmaması adına, ocaklara ateş düşmemesi adına bu konuda gecesini gündüzünü katan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a e, saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Hemen şehit verilmiş. Kimi şehidimiz e, Kur'an tilveti okurken, kimisi işte yetim ve öksüzlere destek çıkarken.